Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Batman'dan Malatya'ya atanan Vali Hulusi Şahin, Malatya'ya gelerek yeni görevine başladı.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı tüm Malatya halkına ve tüm milletimize kutlu olsun diyorum.
19 Mayıs kutlamalarına katılan Vali Şahin, güzel bir tarihte göreve başladığını belirterek tüm paydaşlarla beraber Malatya'ya hizmet edeceklerini kaydetti.
Malatya halkımızla bir arada olma fırsatı doğdu. O yüzden de çok mutluyum. Malatya'mız çok güzel, çok kıymetli. Bu coğrafyaya uzak olmadım ben hiçbir zaman. Görev yaptığım yerler hep bu civarlarda oldu. Dolayısıyla Malatya'ya, Malatyalı'ya çok aşinayım. Bütün paydaşlarıyla beraber Malatya'ya alışmışız 3,5 senenin üzerine. Çok normal.
Batman'ın selamlarını getirdiniz siz.
Batman'ın selamlarını Malatya'ya getirdik ve Malatya'nın tüm paydaşlarıyla beraber Malatya'ya hizmet edeceğiz ve Malatya hak ettiği hizmeti bugüne kadar aldığı gibi bundan sonra da fazlasıyla alacaktır. Bunun için gecemizi gündüzümüze katacağız. Ülkemizin çok kıymetli, çok mutena köşesi olan Malatya'mızın milletimize ve ülkemize katkı sağlayacağı projelerle karşınıza çıkacağız inşallah.